Ulan tut tut.
Baba para versene, bilardoya gideceğim.
Nereye gideceksin?
Bilardo.
Balodro nerede? Buraya gel gel, vurmayacağım. Nedir Balodro?
Baba top.
Siktir git, Allah sana belanı versin. Balodro'ya gidecek.
Anne bu yoğurt ekşimiş mi? Baksana bir. Ay bozulmuş bu oğlum.
Onu bana verin. Ben tadına bakarım.
Hayır baba. Ben yapma. Biraz ekşimiş biraz. Halime teyze. Öpeyim gel. Yok öpme. Öpme oğlum. Öpme. Öpme.
Dört yüz bin keyfi.
Ya anne pantolonun nerede?
Nereye çıkardıysan oradadır.
Yok işte yok arkadaş, yok işte bak yok yok yok.
İyi bak.
Allah'ım delireceğim şimdi, yok işte yok yok yok. Kanepenin altını arada bir temizle ya, çok pis olmuş.
Oo, kız sana ne olmuş böyle? Allah bok gibi olmuşsun.
Ömer, Ömer. Hadi yavrum gidiyoruz eve. Hadi in artık, in artık.
Hayır babacığım inmeyeceğim. Herkes biliyor. Bütün arkadaşlarım burada. Babam değilsin artık. Diyeceğim işte.
Alan kabadayıyım diye geziyor baba.
Farkındayım abi.
Her şeyin farkındasın ama hala gençlik parkındasın.
Bir tane köri soslu tavuk yiyeyim ben ya.
Köri soslu tavuk ne ya? Sen dış mimarsın, İngilizce bir şeyler yesene.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydu.
Aşkım ya hava çok soğuk, çok üşüyorum. Sen üşümüyor musun?
Ben de çok üşüyorum lan, hava bir garip kadın.
Nasıl ya? Ben senin öküzlüğünü ayılına bağlıyordum ama ayılar üşümez ki.
Ay ne etti? Asabını bozma lan.
Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
Çekmeyin. Oha! Yok burada çocuk izliyor ya, Allah belanı.
Sen nasıl abi?
Vallahi Çetin'im nasıl olsun be? Biraz karışık. Pek iş yok ya. Ya ben biraz nakite sıkıştım da Çeto. Bana bin beş yüz lira versene, yılbaşında vereyim ben sana.
Abi yılbaşı biraz uzun süre ama abi ya.
Bayramda vereyim.
Hangi bayram abi? Gözünü seveyim.
Amına koyayım sevgililer gününde vereyim. Sıkışığım diyorum. Hangi bayram hangi...
Şüş. Bu da maddenin gazali.
Kardeş sen hayırdır ya? Bak Zincirlikuyu'dan metrobüse bindim. Metro yaptım, vapur yaptım, beni takip ediyorsun ya. Zincirlikuyu'dan bindim ya. Vallahi sıkarım biber gazını ha, yemin ediyorum. Allah Allah ya.
Ya ben adaletsizliğe kızıyorum. Bana yüz altmış milyon zam, ona dört yüz milyon zam. Ona on milyar versinler abi, gözüm yok ama benim de hakkımı versinler ya. on beş milyar versinler ona. Yok on beş milyar da vermesinler amına koyayım. Çok fark oluyor. Bana versinler abi on beş milyar. En çok ben çalışıyorum oğlum bu şirkette.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ben havaya bakıyorum. Üstüme bir şey giysem.
Havaya bakıyorsun.
Bir şey giysem mi üstüme?
Burası ne kadar çok benziyor lan. Tık demiş bundan düşmüş.
Evet ya. Al işte bir tane daha düştü amına koyayım ya.
İçine cin kaçmış. Teşekkürler.
Önemli değil.
Aleykümselam. Nasıl, memnun muyuz Uber'in kampanyalarından?
Ulan ben sana demedim mi şerefsiz yap diye. Sen ne yapıyorsun burada?
Baba soy ağacımızı araştırıyorum.
E ben sana söyleyeyim, sen maymundan geldin.
Diyene bak.
Oğlum siktir git şerefsiz, Allah senin belanı versin. Ben senin babanım. Hele şunun tipine bak maymun.
Машина, этот парень, который в магазине, который в магазине работает, остановился, говорит, вы собаку ищете?
Ama ne ya?
Я говорю, мы собаку.
Oho. Eren şunları içine at ya.
Nereye içine attım? İçime atar oldu zaten her şey.
Ya şimdi sokarım senin içine ama he. Tabağın içine atsana şunu.
Nereye atayım Osman?
Lan tabağın içine at, tabak koydum sana. Tabak koydum sana oraya ya.
Osman.
Ya ben de bırakırım seni. Ama sen daha hızlı gideceğim diyorsan metrobüsle gidebilirsin. Daha çak diye gidiyor metrobüs biliyorsun. Ama ben de bırakırım yani. Trafik olur biraz tabii şimdi. Tam trafik saati. Trafik yoğun ama e, yine de sen bilirsin. İstersen de metrobüsle git ama ben de bırakırım. Bir işim yok.
Abi kıza bak, efsane. Abi Aslı arıyor. Oğlum ne zaman kız kessem arıyor lan, hissediyor mu oğlum bu? Tövbe estağfurullah. Efendim aşkım. Ha tamam, ben seni arayacağım. Tamam. Abi bu ne ya?
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Aman ne bildireceğim be? Hadi be! Dünyaya yazık.
Sen ne yapıyorsun burada?
Baba sigara içiyorum.
Bokumu iç. Siktir git, Allah seni belanı versin. Bak adam söylüyor sigara içiyor. Baba
Efendim öncelikle anketimize katılım gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İsminizi rica edeyim.
Tolgay Bahrettin Şeker.
Tolga'yı mı kullanıyoruz, Bahrettin'i mi kullanıyoruz?
Sizce? Tolga'yı kullanıyorum tabii.
Ee, Bahrettin'i kullanmıyor muyuz?
Ya kullanmıyorum Bahrettin'i. Tolgay sadece.
Peki Bahrettin?
Adamlar çok kreatif iş yapıyor ya.
Kreatif ne lan? Türkçe konuşun. Katletmeyin şu dili ya.
Neyse tamam. Al bak mesela Justin Bieber.
Ben Türkçe konuşuyorum hala Justin diyor.
Oğlum adamın adı Justin. Orhan mı diyeyim, Selami mi diyeyim?
Hattınızdan yüz T L transfer edilmiştir. Ulan Cüneyt ağzına sıçtım seni şimdi. Ulan benim kontrolleri sen mi aldın?
Vallahi ben almadım ya.
Bir de vallahi Allah sana sınava kadar telefon
Baba nasılsın? Ya oğlum kendini okuyorsun, bana mı okuyorsun ya? He? Bir mesleğini koy, altın bileziğini eline bir koy mesleğini ya. Bana mı okuyorsun yani? Kendiniz okuyorsunuz yani. Konu neydi ya? Ne demiştin sen?
Aşkım otur bir şuraya otur. Bak bakayım bu ne aşkım? Tanışma yıl dönümümüzü kutlamak için gittiğimiz restorandaki fatura. Bu neymiş? on dört Şubat Sevgililer Günü'nün faturası. Bu da ailenle tanışmaya giderken aldıklarımızın faturası. Sikerim böyle aşk. Sevgili miyiz? Evlatlık mı edindim amına koyayım?
Şu an orada olsam seni parçalardım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Ben sana demedim mi bunu ayakkabıyı tamir et? Allah senin belanı versin, benim ocağımı yıktınız. Şerefsiz. Allah senin belanı versin. Şunun tipine bak hele. Puh, Allah seni alsın.
Hep böyle dertliyim, hep böyle yanıyorum.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım mahallede kızlara.
Çok mezarı kalmasın inşallah, mezar olmasın inşallah. Allah bilir, ben biliyordum zaten kim sonra.
Almasın demiş adımı diline, diline. Vay ben öyle battım toprak üstüme, üstüme.
Ünlü oldum unuttum ya, yemin ediyorum ayıp bir şey yaptım.
Aynen.
Havanın da maşallahı var. Bugün çok güneşli. O kadar, ben başka konu açmayacaksınız, içeriye gidiyorum.
Pif. Bok kokuyor. Bok kokuyor. Serda sıçtın mı? Ya bok kokuyor her yer.
Apartmanımıza hoş geldiniz. Tanışmak bugüne kısmetmiş. İsim neydi hocam, soramadık.
Hocam ben Çetni.
Çetni mi? İlk defa diyorum. Ne anlama geliyor?
Çetni nüfus idaresinde Çetin'i yanlış yazan geri zekalı nüfus memuru anlamına geliyor. Ama siz Çeto diyebilirsiniz. Ben alıştım.
Alış kızım alış. Süslü olmazsan evde kalırsın. Şimdi görürsün yello seni. Hayır!
Manyak mısın ya? Dil ne kadar önemli bir şey biliyor musun? Hangi devirde yaşıyoruz ya?
Hangi dili biliyorsunuz?
Bende sadece Türkçe var. Ama konuşulanı anlıyorum yani. Yazıyorum, okuyorum. Akıcı yani. <clears throat> Ana dili gibi benim. Ana dili zaten de. Sen de yabancı dili mi?